Muratpaşa Belediyesi'nin gençleri üniversiteye hazırlayan Gençlik Eğitim Merkezi'nde eğitim yeni normallere ve pandemi önlemlerine uygun olarak veriliyor. Öğrenciler MURGEM'e HES kodu sorgusu ve ateş ölçülerek alınırken maske takma zorunluluğu da bulunuyor.
Güvenliğimiz e, HES kodlarını sorguluyor. E, ateş ölçümü yapıyor. Her katta, her koridorda, e, her lavabo girişinde, çıkışında, her sınıfların girişinde e, dezenfektanlar konuldu. E, sınıf mevcutları yarıya düşürüldü. E, sıralar yarıya düşürüldü. Maske üzerine siperlik takımı mecbur halde bırakıldı.
Pandemi nedeniyle bu yıl kapasitesi düşürülen sınıflarda toplam üç yüz dört öğrenci üniversiteye hazırlanıyor.
Öncelikle derslerde siperlik ve maske takılması zorunlu ve herkes yanında en az bir dezenfektan taşımak zorunda. Aynı şekilde kurs içerisinde de her yerde dezenfektanlar mevcut. Yani her yerde hijyenimizi kolaylıkla sağlayabiliyoruz.
O zaman hemen aynı açıların karşısındaki kenarları oranlıyoruz. iki, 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 iki.